Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz VN50 Pro. Motosikletimiz scooter. Motor durduğunda yüksek viteste kalkan bir araba gibi boğularak kalkması, titreyerek kalkmasının sebebini anlatacağım size bugün. Görmüş olduğunuz gibi içeride bagalar parçalanmış. Varyatörün şuralarda tıkırtı burçları olur. Onlar parçalanmış. Onlar parçalanınca buraları eritmiş, kırmış. İçindeki bagalar şekilleri değişmiş. Normal şartlarda bunlar tam bir yuvarlak olması lazım ki motor tepe kavrama yapıp geri aşağı insin. Yani vitesi küçülsün, büyütsün. Gördüğünüz gibi hepsi aşınmış. Bunun belli başlı sebepleri vardır. Bir, ön varyatör bu şekilde parçalanır. 2, kayış kopmak üzeredir. 3, şu çekiç balatası diye tabir ettiğim şu parçalar. İçinde yay var şurada.
İsteyeceğim göremiyorum.
Parmağımın ucunda
Başladı yerden devamı gelir.
şöyle tam net görünemiyor ama orada yay var. O yay kırılırsa, balata kırılırsa motor kalkış anında yüksek viteste araba gibi boğularak, titreyerek kalkar. Varyatör bozulursa, bagalar parçalanırsa aynı şekilde durum yaratır.
Hepimiz hata yapıyoruz.
Kayış kopmak üzere ise bu durumları yaratır. Bugünkü bu kadar.
Nasıl?